Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir aslan oyununa karşınızdayım. Oyunu çoğu şeyini biliyorum. Eskiden oynardım. 9 level oyun oldum, biraz oynadım ve yanımda aslanım var. <laughs> Neyse, kurtlar bize saldıracak herhalde, bize yakınlaşmışlar. Hemen şöyle koşmaya ayarlayalım ve koşalım. Evden çok uzaklaşmayacağım. Hemen tavşanları bulup avlayacağız. Ama tavşan dibindeyim, göremiyorum tavşanı. Ya nerede? Aha. Gördüm. Hop. Biz bir kere vurunca yavru aslanımız da alıyor. Ya bana sıkıntı yok. Kurda hiç bulaşmayalım ya da bulaşalım. Ne bulaşmaz. Hemen şunu öldüreyim, sonra bulaşırız. Kanka. Gel hemen şuraya ekran bulaşalım. Au, gel bakayım buraya. Au. Al. Au au. Tabi vurunca öyle bağırırsın, değil mi? Öleceksin. Ben yapmaya çalışırken öleceğim biliyorsun değil mi? Farkında mısın kardeşim? İşte bu be. Dik vur kaç. Hemen yiyelim. O level atladık. Çok iyi, çok iyi. Artık bir tanecik yavrucuğumuz daha oldu. Hemen seni de yükselttik. Evet, kankamız nerede? Tın tın. Tın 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 tın. Hadi gidelim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve evi kaybedeceğiz herhalde ya biz. Böyle devam ederse. Hemen deneyelim bakalım bir kez lan. Bir şey bilmem öyle ne. Kalsam bir bufalo mu? Oğlum biz böyle olursa iki kodu bile alt ederiz kardeş. Hop.
Bizimki nerede? Diğeri nerede kardeşim? Dur bir dakika. Arkadaşım nerede? Aa, eti gitti lan. Çok geç kaldım. Bir video çekiyorum ve iki aslanım var. İki aslanım var. Hop, ben yaptım. Yeter kadar.
Telefonda çok level olmuşsun.
Evet. O zaman 3 tane aslanımız vardı. Şu an bende 2 tane aslan var.
Uyusana.
Ev bulabilirsem.
Burada uyumuyor değil mi? Evde uyuyor.
Evet, ev bulabilirsem tabii.
Level atlayınca pençe falan geliştirebiliyorum değil mi?
Biliyorum. Geliştirmiyorum ben onları. Ben sadece yavruları geliştiriyorum. Ben vuruyorum, kaçıyorum avcılardan. Şimdi vuracağım, kaçacağım. Hemen. Selamun aleyküm kardeş. Ben sadece buradan geçiyordum ve vurdum. Bismillah. Lan başımda. Sen İşte bu Thug Life. Smoke. Ne Thug Life dedim ki ben.
Emre.
Ne?
Diyemediğin şeyler değil mi?
<laughs>
Diyemiyorsun.
Tamam diyorsun diyeyim. Aha, eti gitti. Evet, şunu dolun kardeşler. Yok ya, bize gerek yok. Biz görevi tamamlayalım da. Gerisi kolay. Evet, şimdi acil bir tavşan bulmam gerek. Ve tavşan. Aha, evi buldum. Ama ilk şu vurdum. Hadi. Sizi öldürün. Yemem önemli değil benim. Yemek önemli değil. Tamam, hemen şuralarda bir yerlerde bir tane daha olacakmış. Hemen karşımda. Ama ben göremiyorum. Nerede? Ya dibimde göremiyorum. Hah, buradaymış ya. Vur. Tamam, aslanlar dolu. Hop, ben yardım edeyim. Büyük aslanımız geldi. Hemen yiyeyim şunu. Evet, görevi de tamamlamış olduk ve 11 level. Ve yine bir avcıya bulaşıyoruz. Wow. İşte bu. Kaçtı. Böyle Thug Life çekerler. Öl. Aa, ne oldu ha? Dırttım mı? Dırttım mı? Seni böyle yerim. Evi kaybettim yine. Heh, buldum.
Heh. Ev sonunda buldum be. Gece avlanacağım. Gece avlayacağı çok oluyor. Tamamdır, yaptım. Ve benimle beraber iki aslan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve